Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Biz de böyle bayram vesilesiyle birkaç günlüğüne böyle memlekete geldik. İstanbul'un sıcağından, trafiğinden biraz uzaklaşıp böyle bir memleket havası alalım dedik Kurban Bayramı vesilesiyle. Gelmişken de sizlere böyle ufak bir böyle çevre turu, köy turu izletmek istedim. Böyle bir video yapmak istedim. Arkadaşlar burası benim memleketim, köyüm. Burası da halihazırda yeni yapmış olduğumuz bir evimiz. Eski evimiz artık e, oturulamayacak bir halde olduğu için, yani tamir edilmesi de artık çok şansı kalmadığı için Allah nasip etti, böyle üç katlı bir ev yaptık buraya. Alt katta garaj, üst katta iki dairemiz var. Böyle de üç, üç dönüme yakında böyle bir bahçemiz var. Ama burada işte böyle aşırı derecede bir de otlarla uğraşıyorum. İki sene oldu. Her sene geldiğimde otları ne kadar böyle bitsek de fayda etmiyor. Anlayan bilen arkadaşlar da bu konuda bir yardımcı olursa, yorum atarlarsa sevinirim. Şöyle size ufaktan çevreyi göstereyim. Biraz köyü göstereyim istedim. Burası evimizin bahçesi böyle. Etrafta bir fidan ağaç, fidanlar var. Erik, elma, böyle şeftali, kiraz ne bulursak diktik. Evimiz böyle arkadaşlar. Karşı tarafta da şöyle bir göl manzaramız var işte böyle evin. Salon tarafı gölete doğru bakıyor. Karşı tarafta böyle orman. Çamlık deriz biz burada böyle. Ormana yakın bir noktada. Etrafta yukarısı, arkamızda harman. Şöyle bir etrafı göstereyim de size. Biraz şeye çıktım ya. Bahçenin duvarlarına çıktım böyle size daha net izletebilmek için. Evet, köyümüz küçük burası. yedi sekiz haneli bir köy. Mahalle. üç dört e, mahallenin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Karşı tarafta da bir köy var. Orası da küçük. beş altı haneli bir köy. Oraya e, İmamlar Köyü deniyor. Buraya da Kurtçuoğlu Mahallesi diye geçiyor. Aynı muhtarlığa bağlı iki, iki mahalle, yani aynı muhtarlık iki mahalle, iki farklı mahalle gibi düşünün. Evet. Yan tarafımızda böyle bir tarla var. İşte ekinler daha olmamış. Daha yeşil. Bunlar daha ekilecek, biçilecek. Burası da böyle bahçemiz arkadaşlar. Şöyle bir kamelyamız var. İşte oturma yerimiz. Ama otlardan pek net görünmeyebilir. Çünkü aşırı derecede yabani otlar var. Yani ne yaparsak yapalım fayda etmiyor. Her sene geldiğimde elimden geldiğince buraları temizlemeye çalışıyorum ama temizledikçe daha çok çıkmaya başladı. Yani bilen anlayan arkadaşlar varsa bu yabani otları ne yapacağız, nasıl temizleyebiliriz, bir fikir verebilirse sevinirim.
Evet arkadaşlar. Evimiz bu. Bakın isterseniz biraz da size köyü gösterelim. Köyün içini gösterelim. <coughs> Kesildim ya. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, sigara sağlığa zarardır. İçmeyin. İçiyorsanız da bir an önce bırakın, Allah kurtarsın. Hiçbir şeye faydası yok, görüyorsunuz. yüz metre yürümekte zorlanıyoruz yani. Siz de çıkın doğada yürüyüş yapın. Spor yapın. Başka bir şeylerle ilgilenin. Kötü alışkanlıklarınızı bırakın arkadaşlar. Hiçbir şey, hiçbir şey hayatınızdan, sağlığınızdan daha değerli değil. Size biraz etrafı, köyü gösterelim şimdi.
Yapı nerede? Hangisi neresi? Hiçbirine yapamayacağım.
Etraf böyle sessiz, sakin, kimse yok. Bayram öncesi böyle bir sessizlik var ki. Herkes işlerini güçlerini toparlamaya çalışıyor. Kimse. Evet bro. Nasılsın, iyisin?
İyiyim. Ot biçtim, yoruldum. Yarın da sen biç.
Tamam, bugün biraz Sedat'la otları biçtik.
Sedat'la değil. Sedat sen dokunmadın.
Kim? Kaç kere makineyi temizledim?
Tamam, yarın ben temizleyeceğim. Sen alacaksın sırtını.
Tabii biz de yani yardım ettik.
Tamam.
Elimizden geleni yaptık.
Roller değişecek yarın.
Bak burası da köyün çimenliği arkadaşlar. Çocukken biz buralarda top oynardık. Çok küçük yaşlarda geldiğimizde buralarda böyle takılırdık. O zaman köy çocuk doluydu böyle. Buralarda hep otururduk, oynardık, saklambaç oynardık, uzun eşek oynardık. Ağaçlara ip bağlardık, salıncak yapardık. Da, erik ağaçları ama daha olmamış. Eriklerin daha zamanı var. Elma, erik. Burada fazla bir çeşit meyve yetişmiyor. Çok soğuk olduğu için genelde elma, erik, ceviz. Değil mi? Başka yetişen bir şey var mı? Çok farklı fazla yok.
Kızılcık var.
Kızılcık ya şey kiren. Onda şey marmelat gibi bir şey. Kireni pekmezi falan yapılıyor. Reçeli yapılıyor.
Tut var.
Dut, dut, dut ben görmedim hiç. Var mı?
Görmedim. Ceviz var.
Ceviz var. Cevizi söyledim. Burası da bizim bostanımız. Böyle bir bugün böyle bir mangal yapalım dedik. Annem de yavaş yavaş geliyor. Etraf böyle.
Hoş geldiniz.
Bostanımıza geldik.
Yok bizim kedi değil.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam güzel insan. Gel.
Ne hazırlıyorsun böyle?
Gel bak.
Of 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 of. Menü sağlam ha.
Ortam nasıl?
Oo süper. Eline sağlık. Şuna bak ya.
Bak.
Oo. Kanatlar. Üf. Yani bir şey.
Yenge ben ot biçtim yoruldum belim ağrıyor.
Yat yengesin yat.
Elinize sağlık. Maşallah.
Afiyet olsun.
Burada ne var?
Mercimek çorbası.
Mercimek çorbası. Çay, çayımız da orada.
Çayımız da orada.
Oh daha ne olsun.
Ked-
Elinize sağlık. Sofrayı da kurmuşsun.
Kedileri de kovalayalım. Kış. Kaybol. Tamam tamamdır ya.
Pirzolalar kızarıyor.
Kemiklerini yesin onlar.
Alo. Ben bazen çekmiyorsun değil mi?
Çaylar da hazır. Soframız da hazır.
Ben, ben, ben bir şey... Ne yaptın?
Böyle böyle sallanıyor.
Buyur. Ne? Tek yemek şey yemek mi vereceğim? Alo, sesin geliyor. Alo.
on numara yetişmiş. Gördüğünüz gibi. Taptaze. Oo. Oo, taze taze soğanlar. Maş.
Taze soğanlar.
Nasıl? Nasıl soğanlar iyi?
Mis gibi.
Oh. Ne yapacaksın şimdi bu?
Bunlar şimdi mangala gidiyor.
Hadi bakalım. Evet, mısırlar da oldu. Bunlar da mısırları. Daha herhalde var bir on beş yirmi günü daha var mısırlar. Bugün böyle İrfan abi bir misafiriz. Böyle bir mangal hazırlamışlar bize sağ olsun.
Böyle ailece toplandık. Bir an olarak bu videoda burada kalsın. Burada da bak kıvırcık ekmiş. Oo, kıvırcıklar var. Taze taze kıvırcıklar, fidanlar var. Güzel bahçesi, bahçesi var yani. Bahçe, güzel şeyler ekmiş. Burası da eskiden ahırdı. Çocukken geldiğimizde amcam hayvancılık yapardı o zamanlar. Burada amcamın hay-, büyükbaş hayvanları vardı. Şimdi artık sadece şey olarak kullanılıyor. Odunluk olarak kullanılıyor.
Ne verelim sana?
Oo. Vay be. Burası da eskiden ahır olarak kullanılan bir yermiş. Karanlık ama pek fazla gözükmüyor galiba. Evet. Orak. Kağnı vardı eskiden. Bilenler bilir. Kağnılarla çekerdik. Orakla bunlarla atardık. Bak bunlar da öküz arabası da denir. Hayvanların, e, boyunlarına takılan şey. İsmini ben de hatırlayamadım şimdi. Vay be, kaç senelik şeyler. Bunları ben hep hatırlıyorum çocukluğumuzda kullandığımız. Bu da tırpan. Tırpanla da en son orakla dökülen samanları toplardık. Bunlar da gıcılarımız. Kışın sobayı yakmak için biriktiriyoruz. Vay be. Yıllar su gibi geçmiş.
Mesela ya.
İrfan abi kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Sallıyorum size.
Salla gitsin be. Tesbih yapmışsın, sallıyorsun.
Evet.
Hayatı. Hayat sana güzel.
Hayat fazla ciddiye almayalım.
Radikal bir kararla İstanbul'dan köye yerleştin.
Aynen.
İyi yaptım diyor musun? Tavsiye ediyor musun köye yerleşmek isteyen herkese?
İyi yaptım. Kimi arayayım Sezer?
Aydın abi.
Ya Necmi öyle bir
Köyde hayat var diyor musun?
Hayat her yerde var.
Değil mi?
Necmi arıyor ya.
İyi, iyi ki gelmişim köye diyor musun yani?
Diyorum.
Peki ne yapacaksın şimdi köyde?
Ben burada kaç kişi bulamam.
Ne işler düşünüyorsun? Hayvancılık falan bir şeyler yapmayı düşünüyor musun?
Emekli maaşımla yiyorum. Düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun. Bir şeyler yapacağım diyorsun kafana göre.
Evet. O soruları ona sor, bana sorma.
Evet.
Derneklerin
Berat'la da Berat'la konuştuk o konuları.
Dernek başkanı.
He, o konuda, o konuları onunla konuş. Ben konuş.
Berat çalışacağım diyor. Bir işe girip çalışacağım diyor.
Yaptı dernek başkanlığı.
Yenge elinize sağlık. Çok güzel olmuş her şey.
Afiyet olsun.
Bu da yengem.
Daha yemedin ama.
Orada kontrol etsene ya.
Allah razı olsun. Her şeyi bizim için hazırlamış etmiş. Hiçbir şeyden çekinmemiş.
Özlemişini kontrol etsene.
Oh, maşallah.
Amca olmuş mu bunlar?
Biraz olmuş.
Biraz. <laughs> Daha olmamış.
Bir baksana şöyle. Şöyle. Başka bir saparsın ki.
Bakmana gerek yok, ben söyledim sana ya.